Evet, sayın seyirciler, Maze'nin delileri. Gökhan, Engin, Nazim, İsmail. Ulan kayın ulan! Evet, yağmur yağmaya başladı. Evet, şimdi yukarıya şey inmeye çalışıyorlar. Kopri geliyor. <laughs> Kopri kopri geliyor.
A B S var mı ha? A B S.
Frenler tutmadı Kopri'nin. Evet. Papo geliyor, Papo.
La ayağını yere vur, ayağını.
Papo geldi.
Ayağını yere vur, dur.
Papo da indi.
Ben burada kayacağım Papo, ben burada kayacağım.
Ben burada kayacağım. Ben de kayacağım.
Çıkayım yukarıya, ıslandım zaten.
Nereye?
Evet.
Yukarıya da.
Gökhan geliyor, evet. Süleyman. <laughs>
Lan Gökhan bekle, ben bir daha kayacağım.
Evet, Gökhan da kaptırdı geliyor. <laughs>
Ayağını yere vur ulan. Son basak.
Evet. Gökhan da yarı yolda.
Dondum. La dondum.
Engin.
Abi. La don.
<laughs>
Kayacağım. Ne diyorsun? Ana.
Olduk leş. Amına koyayım. <laughs> Ayağım kaydı amına koyayım ulan.
O kadar yerden geldin avradı Allah.
Oğlum.
Hadi deme.
Siktir et.
Deme götünüz.
O şey buraya düşüyor Umut şey en,
Bütün çamura düştük, çamura düşmesen.
siktir et amına koyayım, boş ver.
Haydi hadi indik, hadi gidelim hadi.
Donduk amına koyayım.